Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün şöyle lezzetli bir yaz türlüsü yapmak istiyorum. Malzemeleri de görüyorsunuz. Evde bulunan malzemeler. Öncelikle 250 gram kadar taze fasulyeyi yıkadım. Gösterdiğim şekilde doğruyorum. 2 adet kabak kullanacağım. 2 adet de patlıcanı tuzlu suya doğradım. 2 adet patates, 2 adet kabak, 2 adet yeşil biber, 2 adet de kapya biber, 2-3 tane de domates kullanacağım. Öncelikle 1 adet kuru soğanı küçük küçük de doğrayabilirsiniz. Ben küçük bir el rondosundan geçiriyorum. Tencerenin altına kaplayacak kadar zeytinyağı ekledim ve iyice ısınmasını bekliyorum. İyice ısındıktan sonra bir baş kuru soğanı güzelce kavurmaya başlıyorum. 2 adet de dolmalık biber vardı, onları kullandım. Onu da el rondosundan geçirdim. Beraber kavuruyorum. 2 adet de kapya biber kullanacağım. Onu da el rondosundan geçirdim. Beraber kavurmaya devam ediyorum. Kuru soğan sevmiyorsanız kullanmak zorunda değilsiniz. Ben çok az da salça kullandım. Beraber kavuruyorum. Yağı yetersiz geldi sanki. Biraz daha zeytinyağı ekliyorum. Güzelce kavuruyorum. Ben zeytinyağı kullandım. Çiçek yağı da kullanabilirsiniz. Fark etmez. Dilerseniz de etli de yapabilirsiniz. Bugün sebze yemeği yapmak istedim. 2 adet taze kabağı, yaz kabağını gösterdiğim şekilde kabuklarını sıyırıyorum. Daha sonra yıkayıp onları da patlıcanların boyutunda doğrayacağım. 4-5 diş de sarımsağı soydum, yıkadım. Sarımsak da kullanacağım. Evet, şimdi kabaklarımızı güzelce küp küp doğrayalım. Kabakları tekrar yıkadım kabuklarını sıyırdıktan sonra, çünkü elimize bulaşıyordu kabukları. Evet. Güzelce kavruldu. Şimdi hazırlamış olduğumuz sebzeleri ekleyelim.
Evet, sarımsakları da ekliyorum. Patlıcanlar da acı suyunu bıraktı. Patlıcanları da ekleyelim yıkadıktan sonra tekrar. Patates 2 tane küp küp doğradım. Güzelce bir çevirelim şöyle renkleri de değişene kadar. Evet, fasulyelerin rengi biraz değişti. Şimdi 3 tane domatesin kabuklarını soyalım. İsterseniz rendeleyebilirsiniz domatesleri, isterseniz de küçük küçük doğrayabilirsiniz veya küçük bir el rondosundan geçirebilirsiniz. Nasıl kolayınıza gelirse o şekilde yapabilirsiniz. Ama mutlaka kabuklarını çıkarmamız gerekiyor domateslerin. Yemeğin içinde kötü bir görüntü olur. Evet, şimdi pratik bir şekilde hemen çekelim. Bu el rondoları benim için çok büyük rahatlık. Önceleri hiç sevmezdim, yani kullanmazdım ama bir alıştım, artık bırakamıyorum. Şimdi doğramış olduğum domatesleri de ekledim. Beraberce şöyle bir domatesleri de suyunu bırakıp çekene kadar beraber kavurmak istiyorum. Evet. Şimdi tuzunu ekliyorum yeteri miktarda, yarım tatlı kaşığı. Yarım tatlı kaşığı da pul biber ekledim. Beraber kavuruyorum bu şekilde.
Kapağını kapattım. Domatesler suyunu saldı, çekti. Beraber güzelce kavruldular. Bakınız %80'i pişti neredeyse zaten sebzelerin. Şimdi yaklaşık 3 su bardağı sıcak su kullanıyorum. Veya daha doğrusu üzerine çıkana kadar. Yani üzerini geçmeyecek kadar su eklememiz gerekiyor. Şimdi kontrol ettim. 1 su bardağı daha su ekledim. Evet, bu kadar su yeterli. Zaten çoğu pişmiş durumda. Bir 10 dakika kadar bu şekilde kaynatalım. Evet, nefis kokular yayılmaya başladı. Patlıcanlarda, domateslerde hepsi güzelce pişti. Fasulyeler kontrol ettim. Artık servis yapabilirsiniz. Yanında güzel bir pirinç pilavı olur veya sadece yeşil biber ve pide ekmeğiyle beraber tüketebilirsiniz. Yanında da bir cacık. Yapıp deneyecek olanlara kolay gelsin, afiyet olsun. Tarifimi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone değilseniz de abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutmayınız. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyet olsun.